Merhaba, ben Piri Reis Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı ve Lojistik Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Zafer Acar. Ee, bu kriz döneminde bizzat okulları ziyaret etmeniz yerine online ortamda sizlere sunulan bu e, imkanda, e, üniversite tercih döneminde sizlere bölümümüz bağlamında lojistik yönetimini anlatmaya çalışacağım. Lojistik, müşteri ihtiyaçlarını karşılamak üzere her türlü ürünün ve hizmetin ve bunlarla ilgili bilginin başlangıç noktasından tüketildiği noktaya kadar olan dağıtımı, taşınması, depolanması ve bununla ilgili olan her türlü malzemenin kontrolüyle ilgili bir bilim dalıdır. Özellikle küreselleşme nedeniyle işletmelerin kendi ana faaliyet alanlarında olmayı tercih etmelerinden dolayı dünyanın farklı farklı bölgelerindeki üreticiler, farklı bölgelerindeki dağıtıcılar ve müşteriye erişme ihtiyacı lojistiği bin dokuz yüz doksanlardan bu yana ön plana çıkartmıştır ve özellikle şu içinde bulunduğumuz kovid on dokuz salgını döneminde sağlık çalışanlarının yanında lojistikle ilgili çalışanların ne kadar önemli faaliyetler yürüdüğünü hepimiz bizzat birinci elden tecrübe ettik. İşletmelerde lojistik faaliyetlerin amacı işletmenin kurgulamış olduğu stratejiye bağlı olarak bir üretim ya da pazarlama hedefini mümkün olan en düşük maliyette erişmesini sağlamaya çalışmaktadır. Bunun için de ürünleri doğru müşteriye, doğru yerde, doğru miktarda, doğru fiyata, doğru kalitede ve tam zamanında erişmesi için gerekeni yapmakta. Hani bize erişmesini isteyip de zamanında gelmeyen kargolardaki o hissimiz var ya, işte lojistik buradaki problemleri ortadan kaldıracak bir metodoloji sunmaktadır. Bunu sunarken bir ağ tasarımı yapıyor. Konunun içerisindeki her türlü malzeme, kişi, tesis ve birimleri içerecek şekilde bir bilgi yönetimi ağı tasarlıyor. Taşımacılığı planlıyor. Malzemelerle alakalı stok yönetimini ile ilgili gereken hesaplamaları yapıyor. Bunların bu stok yönetiminde konu olan malzemelerin nerelerde depolanacağı, hangi miktarlarla depolanacağı ile ilgili hesaplamalarla ilgileniyor. Malzeme yerleştirme, paketleme işlemleriyle de bunu tamamlıyor.
İşte böyle geniş bir e, alandan bahsediyoruz. Lojistik yönetimiyle ilgili bilgi sahibi olan e, herkes, bu me- mezunlarımız hem hem lojistik firmalarında, yani taşımacılık, depolama, antrepo işlemleri yapan lojistik firmalarında çalışabildiği gibi hem de kendi dağıtımını yapan veya kendi dağıtımının planlamasını yapan işletmelerin ilgili departmanlarında çalışabilmektedirler. Şimdi lojistiğin bu rekabete dayalı iş ortamında sağladığı faydanın giderek daha fazla anlaşılması dünyada olduğu gibi ülkemizde de meslek bilgisine, yönetim yeteneğine, girişimci ruha ve uluslararası rekabetçi iş ortamının gereklerini anlayacak ve gerekli faaliyetleri yönetecek meslek elemanlarına ihtiyacı çoğaltmaktadır. Bu meslek elemanları bundan evvel de vardı ama genellikle alaylı tabir ettiğimiz şekilde yetişip bazı doğruları tecrübe ederek öğreniyorlardı. Ama artık bu rekabetçi çağda tekrar tekrar aynı hataları yapma lüksümüz yok. İşte bu nedenle uluslararası çapta lojistik bilimiyle alakalı ne varsa biz derslerimiz içerisinde bunları öğrencilerimize veriyoruz. Öğrencilerimizi mesleki donanımlarını teorik ve uygulamalı eğitimle pekiştirecek, sektörün ihtiyaç duyduğu uluslararası meslek standartlarına uygun ve nitelikli bir insan gücü olarak çalışma hayatına kazandırmayı amaçlamaktayız. İşte bunlar, bu öğrencilerimiz, yani geleceğin profesyonelleri, meslektaşlarımız lojistik, taşımacılık, işletme, yönetim bilimi gibi konularda bilgi ve beceri kazanmaktadırlar. Çünkü lojistik bir işletme bütünlüğü içerisinden ayrılamam, ayrılamaz. Peki neler e, elde ediyorlar öğrencilerimiz bitirdiğinde? Temel lojistik ve taşımacılık bilgilerini uygulamalı olarak biliyorlar. Değişik disiplinlere ait bilgileri tedarik zinciri mantığı içerisinde bütünleştirme becerisine sahip oluyorlar. Problem belirleme ve karar verme yeteneklerine erişiyorlar. İşbirliği yapma ve takım çalışmasının önemini anlıyorlar. Etkin bir iletişim kurma becerisine sahip oluyorlar. Mesleki etik ve sorumluluk bilinci içerisinde bir öğrenci oluyorlar. Yaşam boyu öğrenmenin farkında ve bilincinde olarak mezun oluyorlar ki bu onların mütakip dönemlerdeki gelişmeleri için de çok faydalı oluyor. Mesleğini küresel ve toplumsal etkilerin bilincinde ve özellikle Atatürk ilke ve inkılaplarının ışığında bir öğrenci olarak mezun oluyorlar.
Peki ne gibi derslerimiz var? Evet, geldiğimizde e, göreceğiz ama unutulmaması gereken bir şey var. Lojistik matematikten, lojistik uluslararası çerçevede bir yabancı dil bilgisinden, lojistik günün olmazsa olmazı bilgi işlem teknolojilerinden hariç düşünülemez. Lojistik salt bir taşımacılık, lojistik salt bir depolama ya da kargo işlemi değildir. O yüzden biz öğrencilerimize lojistiğin temelleri, taşımacılık sistemleri, mevzuatı, depo ve antrepo yönetimi, üretim ve envanter yönetimi, satın alma ve tedarikçi yönetimi, deniz taşımacılığı ve liman yönetimi, lojistik bilişim sistemleri, tedarik zinciri yönetiminden en son son sınıfta bütün sistemi birleşecek, birleştirecek şekilde artık stratejik yönetime varan bir eğitim dizini içerisinde çeşitli dersler veriyoruz. Lojistik ve taşımacılık bölümü öğrencileri biraz evvel de sözünü ettiğim gibi sektörün genel ilkelerini kavrayıp bu bilgileri teorik ve uygulamalı eğitimde pekiştiriyorlar ve mezun olan öğrenciler sektörümüzün ihtiyacına sahip, bu ihtiyacı giderecek, karşılayacak nitelikte kişiler olarak mezun oluyorlar. Üretim, hizmet ve satış işlem şirketlerinin lojistik birimlerinde görev alabilirler. Doğrudan doğruya lojistik hizmeti üreten lojistik firmalarında görev alabilirler. Freight forwarder dediğimiz taşıma işleri organizatörlerinde görev alabilirler. Kara, hava, deniz, demiryolu, intermodal taşımacılık şirketlerinde, lojistik danışmanlık ve eğitim kurumlarında, üniversite ve araştırma kurumlarının lojistik bölümlerinde, e, devlet planlama ile ala, devletin planlamayla ilgili birimlerinde ki e, Kalkınma Bakanlığı'nın bununla ilgili bilimleri var, e, birimleri var. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve diğer devlet kurumları, silahlı kuvvetlerde ve iletişim bilişim teknoloji şirketlerinin lojistik uygulama birimlerinde çalışabilirler. Dolayısıyla çok geniş bir e, yelpazede kendilerine görev alanı bulabilirler. Ama burada mutlaka önemsemeleri gereken bir şey var. Bir kere lojistik günü bilmek, lojistik ülkeni, ülkenin dışında kürede, dünyada neler olduğunu bilmek ve bunu hem geniş düşünürken hem de tek bir paket ürüne kadar ilgi gösterme, bununla ilgili bilimin ve gereklerini yerine getirmekle alakalıdır. Ben tüm aday öğrencilere şimdiden tercih dönemlerinin hayırlı olmasını diliyor. Kendim ve mesai arkadaşları adına onlara iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.